Merhaba arkadaşlar, Stardew Valley'in yeni bir bölümünde hepinize merhaba. Gamze sen de hello de.
Merhaba. <chuckles> Hello.
Şimdi ben şu şeyi hemen baş, başladık biz hiçbir şey demeden de.
Hemen çiçekleri sulayayım.
Şu şeyi kaldırsam mı acaba ya? Benim korkuluğu. Çok ortada olmuş o.
Çok ters bir yere olmuş. Neden öyle bir şey yaptım bilmiyorum ama. Bir bildiğin vardır diye ses etmedim.
Böyle o an orası boştu. Diğer taraflarda bir şeyler ekiliydi herhalde. Şunu kaldırayım ya.
Evet evet, onun yerini değiştirsek çok iyi olur.
Ha, üstünde doluymuş.
Benim de dolu. En son bıraktım diye hatırlıyorum. Hatta bir tane daha ben korkuluk var bende. Nasıl oldu hiçbir fikrim yok.
Korkuluk mu var sende? O bende, benim korkuluk işte.
Evet, bir tane daha var.
Şu köşeye koy.
Tamam.
Hı.
Evet.
Tamam.
Oraya bir tane varsa tohum ekeyim. Şimdikileri de bırakayım.
Benim üstümde şeye verilecek şeyler var. Ee, şey sürekli şey. Müzeye verilecek mineraller falan var.
Hı hı.
Eserler var. Bir şeyler var. Şurada bir tane mektubum varmış.
Tamam.
Ona bir bakayım ben. Ha şey. Çiftliğini geliştirebilirim falan filan diyor. Geçen okumuştuk.
Burada iki çeşit patates var. Biri yıldızlı, biri yıldızsız.
Tamam.
O neden acaba?
Ne?
İki çeşit patates var.
Bak altındaki özelliklerini oku, anlayacaksın. Birisi ekstra iyi.
Yok, onu anladım da aradaki fark o mu?
Heh, bizim Lucky geziyor. Lucky. Lucky nereye gidiyor lan? Lucky. Lucky.
Ayağa kalkınca o kadar çirkin değil köpek. Yatınca çirkinmiş.
Takılıyor kafasına göre. Bir tane görevimiz var şimdi. Baltasını kaybetmiş Robin. Onu bulacağız.
Evet evet, onu gördüm.
Ben bulmaya gidiyorum onu.
Bulalım. Nasıl bulacağız bilmiyorum ama bir saniye ben de geliyorum. Neredesin?
Aşağıya gittim. Aha. Sinematik girdi. Ne diyor bunlar? Neden kilitli ki lağımı keşfe çıkmak istiyorum. Sanırım anahtar Gunther'da. Gunther kimdi ya? Profesör Gunther mı? Müzeyi, ha, müzeyi yöneten adam. Neden anahtarın onda olduğunu düşünüyorsun? Bir keresinde cebimden büyük bir pasla eski anahtarın düştüğünü görmüştüm. Bunun gibi tüyler ürpertici bir lağım kapısının anahtarı, profesördeki gibi büyük, paslı ve eski olmak zorunda. Hmm, bilginç.
Sesler geldi, bir şeyden korktu çocuklar. Kaçın. Şurada hareket eden bir şey var. Biz gidiyoruz bakmaya şimdi. Sana da geldi mi sinematik?
Evet ama ben geçtim sen okuyorsun diye.
Hı, biz, biz de korkuttu.
Ben haritada seni görüyorum ama niye birden yukarıda çıktın? Konuşmada olduğun için mi?
Evet.
Hep buna düşüyorum.
Lea, ne haber?
Ya burada.
Şey diyor, e, Marnie'nin çiftliğinin güney kısmında.
Hı hı.
Buralarda bir yerde olması lazım mantıken. Şunları topla.
Şunları alalım. Başkasının çiftliğinden soğan topladık.
Ben bir tanesini kırdım yanlışlıkla.
Neyi kırdın? Soğanı mı?
Hmm.
<laughs> Nasıl becerdin?
Baltayla vurdum.
Harika.
Ha, balta burada, gel gel.
Aa, burada da bir şeyler var. Bir saniye. Ama inemiyorum aşağıya.
İnemiyorsun orasını bilmiyorum. Gel. Az önce oraya gösterdi işte şeyde. Ara sahnede. Envanter dolu diyor.
Ben aldım.
Şunu alsana. Ben de alacağım. İkimiz de alacağız. Güzel. Hadi gidelim. Yeşil soğan. Bunları tohuma dönüştüremiyor muyuz acaba?
Tamam.
Şimdi bunu Robin'e vereceğiz. Robin de bizim şey değil mi? Marangoz abla.
Ben unuttum kim neydi.
<laughs> Ben de düzgün hatırlamıyorum da.
Görevde yazıyordur.
Herhalde marangoz abladır.
Bak hemen kaçırmıyorsun. Hiçbir şey çıkmadı.
Önce bir şeye gidelim. Ee, müzeye. Şu üstündekileri vereyim müzeye. Üstüm bir azalsın üstündekiler. Saat de ne ara altı oldu be.
Evet. Ben şuradaki çöpe bakayım. Hiçbir şey çıkmadı ya.
Müzeye bağışta bulun. Şunu.
Çöplerden niye bir şey çıkmıyor?
Şunu. Güzel. Ha, karnabahar tohum verdi dokuz tane. Güzel. Ekeriz. Gel gidelim.
Şimdi Robin'i bulacağız değil mi? Robin'in de işi biter birazdan.
Evet.
Saat altıya geliyor. <laughs> Elliot bak. Konuşmak ister misin?
Ama kalabalık. Sen konuş.
Şuradaki görev neymiş? altı tane balçıkça al. üç yüz altmış altın. Şuradan biraz tohum alalım. Alamıyoruz. Pierre dükkanda değilmiş.
E, Robin'i bulacaktık ya.
Tamam, tohum alayım dedim. Robin. Robin, Robin. Doğru gidiyorum değil mi ben? Ha, burası tamam.
Hiç bakmadım.
Ha, Robin yok şimdi de. Hadi bakalım. Burada değil. Şu yan taraftaki tepede mi acaba onlar? Kocasıyla birlikte orada durmayı seviyorlar. Bak kocası geliyor. Robin de orada. Gel gel.
Aa, buradan bir odaya girdim. Demetrius mu onun kocası?
Hmm. Geliyor bak.
Vallahi bravo.
Altın bulmuşsun diyor. Altın ödülümüzü alalım.
Evet. Evet, çıkır çıkır geldi paralar.
Canavar kesme görevimiz var iki gün içinde.
Canavar kesme mi? Ne canavarı?
Hmm. Kabul töreni on tane. Şey, balçıkça görevi aldım ben. Tamam, güzel.
Muhtarın oradan mı aldın?
Evet.
Benim ayrıca almam gerekiyor galiba görevleri. Çünkü bende hala ünlem vardı orada.
Neden? Hmm.
Aa, sakallı geldi.
Nereye geldi?
Sinematik girdi bende.
Bende girmedi.
Hani çöpü karıştırırken yakalıyordu ya o huysuz dayı.
Ha, o, o mu geldi?
O bana şimdi geldi. <chuckles> Sen ne demiştin bunda? Seçenekler çıksın şimdi.
İsraf olması haksızlık demiştim. Adam hak vermiştim doğru.
Ha, evet. Ben farklı ben farklı bir şey mi söylesem?
Sen bilirsin. Ben de o sırada bir bara gideyim.
Yanımızdan geçtin.
Barda yine farklı biri yok ya. Bara neden gitmeyi sevmiyorlar bunlar?
Ne kadar da.
Kendine bir iş bul diyorum ben.
Sen bilirsin. Ben eve doğru gidiyorum. Sen de hızlı ol çünkü gece oluyor.
Vakit mi geçiyor?
Hı hı.
O zaman hızlıca geçiyorum.
Ben şu karnabaharları ekeyim de. Yer var mı ki ona yetecek kadar? Var herhalde ya. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şurası sekiz, şurası da dokuz. Sula hepsini. Benim gece ışığı yine açık kaldı değil mi? Bilgisayarın.
Bilmiyorum. Gece bu oyunda yol bulmak ne kadar zor.
Evet, çok zor. Ben şu...
Neden bu kadar zor?
Çünkü gece efekti baya kötü.
Aa, evin yolunu bulamayacağım.
Aşağı in oradan.
İniyorum. Hı, tamam. Caddeye çıktım.
Tamam. O zaman tamamdır.
Bu tık tık ne?
Ben vuruyorum ağacı. Uyumadan bir odunculuk yapayım dedim.
Mantıklı.
Ben giriyorum yatağa.
Ben de geçiyorum o zaman. Bir an önce sabah olsun diye.
Evet, yine para kazanmadık herhalde.
Evet. Televizyona bakıyorum. Bir şey yok.
<laughs> Yarın açık güneşli. Yarın etkinlik varmış.
Mesaj geldi. beş yüz lira geldi.
Etkinlik varmış yarın.
Ne etkinliği?
Pelikan kasabasında bilmiyorum. dokuz on dört saatler arasında diyor.
Hmm, evet. Egg Festival. Yumurta festivali varmış. Town Square diyor. Şeyde. Meydanda. O zaman unutmayalım yarın dokuzda iki arasında.
Ha tamam, bunu biliyorum ben. Bunda şey oluyor bu arada.
Hı.
Ee, yumurta bulma yarışması var.
Hı hı. E
İşte yumurta buluyorsun. Kazanana ödül mü veriyorlardı? Ne yapıyorlardı? Bir şey yapıyorlardı ama hatırlamıyorum o kadarını.
bu topladığımız patatesler direkt patates olarak geliyor değil mi? Seed olarak değil.
Yok, patates olarak geliyor. Ben de satıyorum onları direkt.
E, fırın yapalım.
Yapalım.
Hatta görevde çıkmıştı galiba fırın. Öyle hatırlıyorum. Bu arada hala birisine hediye vermedik.
Evet, birine hediye verelim.
Bir de bende şey de var. E, slime görevi de var. O madendeki kurabiye nereden bulacağız?
Kurabiye verelim birine. Bana mail olarak geldi kurabiye. Sana gelmedi mi?
Bilmiyorum. Nereden yapacağız?
Mail box'ına bak.
Hayır gelmedi oradan.
Sen almayı unutmuşsun kurabiyeyi.
Aa,
Seni çok özledim falan filan yazan bir şey vardı, mesaj vardı. Onda kurabiye veriyor.
ay. Madene gitmek için geç mi oldu? Madene gidelim mi?
Yo, gidelim. Ben yolda birine kurabiye vereceğim.
Ver. Ben de havalı havalı bakayım.
Bak, başımın üstünde götürüyorum kurabiyeyi. Herkese göstere göstere. Hediye verdim, ben verdim.
Kurabiyeci geldi.
Kime versem ya?
Ne bileyim ilk karşına çıkanı ver fark eder mi? Ben de şuradan
Kilitliymiş burası. Neyse çık yukarıya. Sen de bulduğun bir şeyi ver birine işte hediye olarak.
incin top oynuyor. Henüz bir şey bulmadım ki üzerimdekileri boşalttım çıkmadan. Bir kere denemiştim ayrıca ama
Eline alıyorsun, birine sağ tıklıyorsun herhalde. Öyle olması lazım.
elinde mi olması gerekiyor?
Hı hı.
Bunu bilemedim demek ki.
Ha, şurada şey var.
Burada bir şey var. Bunu veririm işte. Alabilirsem eğer.
Toprak çıktı.
Yok bu bir şey değilmiş. Aa teleskop. Bunu kullanamıyoruz.
Gel Robin. Al.
Ben de gideyim bir şey arayayım bari. Çiçek falan etrafta.
Gerçekten çok hoş dedi.
Hmm.
Oo, yüz altın. Güzel. Hadi canavar keseceğim ben. Ben gidiyorum, sen de gelirsin hediye bulup.
Hediye ne bulacağım ya? Bul demesi kolay.
Bir çiçek bir şey de yok etrafta. Aa, madene geldim.
Şeye demir, demirciye şey ver, bakır ver.
Aa, şurada bir şey var. Dur.
Kas kas. Şurada da var bak.
Şunu vereyim adama.
Ver. Ne o?
Sen al onu. Şuradaki aksakallı dedeye vereyim bunu.
Ha, tarih öncesi kafatası buldum ben.
Evet, verdim. Bakalım. Evet, yüzde ben kazandım. Oyunda paralar ortak mı, ayrı mı?
Ortak ortak. Ayrı şey yapmadım.
Tamamdır.
Ben şuradan onuncu seviyeye direkt iniyorum.
Tamam.
Buradan da on bire iniyorum.
Aa, bir ka- sandık var burada. Bot çıktı. Neredesin?
on birinci kattayım.
Sen görevi tamamladıysan onları ben keseyim.
Bakayım. Evet, tamamladım.
O zaman gel sen şuradaki şeyleri al. Chopper var burada.
Yo, üç tane daha kesmek lazım.
Bunlar da hemen ölmüyor. Bir de sağa sola kaçıyor ya. Tamamdır. Burada bir şey yok.
Bu ne ya? Özü ne yapacağım ben? At şunu. Ya yine. Bir alt kata inmeyi bulalım.
Buradan daha aşağı gidiyor muyuz?
Evet.
Yolu mu bulacağız?
Evet. Ha, burada gel. Merdivenin hemen dibinde.
Hemen çıktı iyi.
Hıy.
Ne oldu?
Burayı sevmiyorum.
Neden?
Anlarsın birazdan.
Tren mi? Söylesene bileyim ben de.
Ya arı gibi bir şey var burada. Vız diye etrafında koşturup duruyor. Yarasa mıdır nedir?
Öldürebiliyor musun?
Öldürüyorsun da çok hızlı.
Bir sandık gibi bir şey var, aç açmadım.
Aç aç. Kılıçla vur.
E, vurdum açılmıyor.
Vuramamışsın.
Ayrıca burada hiçbir şey yok. Aa.
Sen sağ klik yapıyorsun. Sol klik vuracaksın.
E, her şeyi sağ yapıyoruz. Bunu da sol sandım. Sağ sandım. Bir şey aldım. Mix seed. Karışık şey aldım. Tohum. Şuradan aşağıya mı iniyoruz?
Evet. İndim ben. Bir sonraki inişi bulayım da hemen.
Sen bul, ben şuradan canavar keseyim.
Buldum, tamam, kesebiliriz.
Burada maden var.
Yalnız neden hiçbir şey yok burada?
Var, orada yukarıda vardı.
Ha, var da. Bir gariplik var bu işte.
Bir şey var, bir şey var burada. Şunu alsana pembe.
Alamıyorum.
Ya üstün mü dolu? Dur şunu ben sana vereyim.
Onu ben alamıyorum.
Taşı vereyim.
Al.
Nasıl atacağım sana?
Şu yerdekini al.
<laughs> Nasıl alacağım? Alamıyorum ki.
Ya E'ye bas, dışarı at üstünden kullanmadığımız önemli bir şey olmayan bir şey. Özü mesela.
Taşı atıyorum o zaman.
Tamam. Gel şurada merdiven var.
Slime çıkmadı ya inadına.
Direkt merdiven çıktı.
<laughs> Ha, burada var. Evet. Güzel.
Kaç tane oldu?
Burada o parlak madenden var. Aldım. Bilmiyorum, bakacağım. Heh, bir şey geliyor, arı.
Ha, geliyor. Ölme de.
Hiç yiyecek de yok üzerimizde değil mi? Canım azalınca sen vurursun. Aa, öldü. Pembe şey düştü yine.
Tamam. Aldım. Tamam, burada başka bir şey yok.
Burada slime yok mu?
Yok.
Burada yok.
Merdiven neredeydi? Şurada gel.
Çıkmıştı demin. Geliyorum bir dakika.
on beş oh. Tamam direkt. Aa, şu, bunlar ne? Bunlar kötü bir şey.
Onlar da öldürülecek bir şey. Evet. Tırtıl gibi bir şey.
Aa, alttan bir şey vuruyor bak.
O ne ya? Köstebek. Şu ne? Bak o değişik bir şeymiş. Havuç çıktı. Bunlar havuç değil mi?
Ne bileyim, alamıyoruz hiçbir şey. Şöyle vursam.
Bu attığın ne? Botları mı atsak?
Ne yapıyorum ben?
Ya alabilsek iyiydi.
Aa, havuç çıktı.
Bilmiyorum. Hmm, kazdıkça çıkıyor. Köstebek ya da tavşan yuvası varsa bunlar veriyor herhalde. Bu güzel bir şey ya. Bunu alsaydık iyiydi. Aa, şurada da tırtıllardan var. Kazmayı falan at, şeyi falan atsak, baltayı falan tekrar yapamıyor muyuz?
Dolu. <chuckles> Yine çıktı köstebek. Hih, bana vuruyor.
Canına dikkat et.
Oo, canım çok azaldı.
Tamam gidelim artık.
Ben kaçar. Şunları sonra gelip alamıyor muyuz?
Hayır.
Hmm, asansörle çıkacağız değil mi? Ne yapıyorsun?
Kazıyorum.
E, alamıyoruz ki.
Toprak için değil ya. Şey, ee, havuç, yaban havucu çıkarsa. Mağara havucu mu, yaban havucu mu bir şey çıkıyor.
Bu arada ben buraya şey ekebiliyorum. Karışık tohumu ekeyim mi?
Hayır.
<chuckles>
Tamam, enerjim bitti, hadi gidelim. Ay ay.
Benim enerjim var. Çiftlikte yapılacak bir şey varsa yapayım. Uyumadan önce.
Suladık mı biz bu sabah?
Evet.
Emin misin?
Eminim kalkınca ilk iş suluyorum bahçeyi.
Tamam o zaman.
Aa, bilir.
Görevimizi bitiremedik ama. Canavar kesme görevi. Bir tane daha slime bulmak lazımdı.
Evet. Yarın tekrar gideriz. Çanta yapamıyor muyuz?
Çantayı alabiliyoruz. iki bin altın falan herhalde.
Hmm, şu an para var. Bir tanemiz, birimiz alsa yeter zaten.
Yarın ikimiz de alırız. Satılacak şeyler var. Şimdi onları satacağım ben.
Tamamdır. Dur ben kasaya boşaltayım üstümdekileri, öyle sat. Tohum kalıyor.
Tamam.
Tamamdır, alabilirsin. Tohumu ekeyim hatta direkt.
Sen salata ne ara yaptın ya?
Salata yapmadım, aldım.
Nereden aldın?
Ee, onu nereden aldığımı hatırlamıyorum. Yanlışlıkla aldım.
Hmm.
Kozalak çıktı bana.
Yine ektim aynı yerine.
Tamam.
Saat on iki. Biraz daha enerjim var. Bir yıkık dökük bir ev var çiftliğimizin sol tarafında. Orayı tadilat yapabiliyor muyuz?
Bilmem.
O ses neydi?
Ben bakır eritiyorum şu an.
Aa,
Fırın yaptım, fırın.
bu elimdekini buraya atabiliyor muyum?
Ne o elindeki?
Uyu diyor. Bilmem. Sarı bir şey. Neyse ben şimdi gidiyorum geç kalmadan uyumaya. <laughs> Garantici bir insan olarak.
<laughs>
Uyudum. <laughs>
Ben de gidiyorum. Bizim Lucky de uyumuş.
Lucky zaten başka ne yapıyor?
O zaman bugün bölümü bir sonlandıralım.
Lucky'yi sevebiliyor muyuz? Aa, level one mining dedi.
Ben de çiftçilikte almışım.
Cherry bomb tarifi geldi. Vişne bombası. Hadi bakalım.
Oh, güzel para geldi ha.
Tamam, öyleyse sonlandırın. Evet.
Evet, bir sabah olsun da.
Evet, evet. on üçüncü güne uyanıyoruz değil mi?
Evet. yirmi gün bir mevsim herhalde. Ya da bir yıl mı diyeyim. Bilmiyorum.
Bir yıldır büyük ihtimal.
Neyse, sonlandıralım.
Çünkü bir yıl yazıyor on üçüncü ayında.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. İyi günler diliyoruz. Sen de dilesene be.
İyi günler dilerim. <laughs> Alışkın olmayınca insan tabii.